Merhaba arkadaşlar. Bugün sirke yapımı göstereceğim sizlere. Aslında az önce çekmiştim. Videom çekti sandım, çekmemiş. Elmalı kabuklarımı koyarken gösteremedim sizlere. Şöyle 3 litrelik bir cam kavanozum var arkadaşlar. Bunun içerisine kavanozun 3'te birini kaplayacak elma kabuğu koydum ben. Elmaların kendilerini daha önce elma tatlısı yaptım. Kabuklarını ziyan etmedim. Sirke kurayım dedim. Bir çay bardağından bir parmak fazla elma sirkesi koydum. 3 yemek kaşığı da toz şeker koydum. Şöyle 3 litrelik şişeme su doldurmuştum. Onu boşalttım. Hepsi gitmedi. Gördüğünüz gibi yarım litresi kaldı. 2,5 litre su koydum. Arkadaşlar, kavanozunuz ne kadar büyük olursa olsun koyduğunuz elma kavanozun 3'te 1'ine kaplayacak. Bunları ben her gün tahta kuru kaşıkla karıştıracağım arkadaşlar. Sirke kıvama gelene kadar. Yani meyvelerimiz dibe çökene kadar her gün karıştıracağım inşallah. Daha sonra üzerine bir ebe tutunca sirkemiz oldu demektir. O zaman tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurada bir tülbentim var. Tülbentimi şöyle üzerine geçirip, tülbentim biraz büyük. Şöyle bir lastikle sıkıca kapatıyorum. Ve ben bunu her gün karıştıracağım. Sizlere daha sonra göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sirkemin kıvamı şu. 6-7 hafta oldu. Elmalarım dibine çöktü. Bir süre daha beklemesi gerekiyor. Şimdi 6-7 hafta, yaklaşık 7 hafta sonra şöyle bir fincana yakın, bir fincandan da bir parmak eksik elma sirkesi koyuyorum içine. Ve üzerine tekrar tülbentle kapatacağım inşallah. Daha sonra üzeri bir zar tutacak. Zar tutup dibine çöktükten sonra sirkemiz hazır olacak. Yani birkaç hafta daha beklememiz gerekiyor. Bu arada oda ısısına göre sirkemizin olma kıvamı değişiyor. Yani sıcak havada daha çabuk oluyor. Benim şu anda mutfağım çok serin olduğu için olması biraz gecikti. Aslında 21 günde elmalarımın çökmesi gerekiyordu. Şimdi üzerine kapatacağım ben bunu. Sonra tekrar sizlere göstereceğim inşallah kıvamını.
Arkadaşlar sirkemizi kuralı tam 2 ay oldu. Olduğuna tahmin ediyorum. Ben şöyle ağzını açıp bir bakıyorum. Ve gördüğünüz gibi meyveler dibine çökmüş. Ama benim sirkem üstüne bir tabaka tutmadı. Çünkü ben elma kabuğuyla yaptım. Onun için kalın bir tabaka tutar demiştim. Tutmadı kabuklu olduğu için. Ama meyveler dibine çöktü. Elma kabukları. Sirkem oldu. Şu anda kullanıma hazır. Ve ben şöyle bir süzüyorum. Süzüyorum. Daha sonra cam şişelerimi koyacağım inşallah. Turşumu bu sene kendi yaptığım sirkeyle kuracağım. Size de tavsiye ediyorum yapmanızı arkadaşlar. Bir günlük de sirkeleri kullanmaktan vazgeçelim artık. Marketten aldığımız sirkeler bir günde yapılan sirkeler. Benim sirkem ise 2 ayda oldu. Daha önce söylediğim gibi mutfağınız sıcaksa bu süreç daha önce daha çabuk oluyor. Benim mutfağım çok serindi. Onun için benim sirkelerim 2 ayda oldu. Sıcak ortama göre değişir. Şimdi ben sirkelerimi şişeme koyacağım şöyle. Arkadaşlar sirkelerimi şişelerimi koydum. 3 litrelik kavanozumdan 2 litre sirkem geldi. Bunu biraz yeni koymuştum, köpürdü. Ama endişelenecek bir şey yok. Normaldir, o da bir şey yok. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.